Şimdi arkamdaki fotoğrafı görüyorsunuz. Gencecik, yakışıklı, pırıl pırıl bir çocuk. Çocuk diyorum, on altı yaşında artık yaşamıyor. Ne yazık ki yaşamıyor. Çünkü yoldan geçen kamyona otostop çekti, kamyona bindi. Ancak kamyon dakikalar sonra devrildi ve o kazada bu on altı yaşındaki genç hayatını kaybetti. Şimdi tabii akıllardaki soru şu. Acaba otostop çeken her çocuk araca alınabilir mi? Bir yaş sınırı var mı? Bir de bakın bir de aslında benim bu haberle ilgili aklıma başka da bir soru takıldı. Neden acaba on altı yaşında bir çocuğu, otostop çeken bir çocuğu bir kamyoncu, kamyon sürücüsü arabasına alır?
Otostop çeken on altı yaşındaki çocuk bindiği kamyonun kaza yapması sonucu öldü. Şırnak'ta Demhat Uslu'nun ölümüne neden olan kaza bir tartışmayı da beraberinde getirdi.
on sekiz yaşından küçük birini aracınıza otostop esnasında alır.
Almam.
Neden almaz?
Herhangi bir kaza durumunda, ölüm durumunda suçlusun otomatikmen yani.
on altı yaşındaki çocuğun ölümüyle sonuçlanan kaza şu soruyu akıllara getirdi. on sekiz yaşından küçük çocuklar otostop yapınca araca alınabilir mi?
Kanunda bu konuda açık bir hüküm yok. Aslında boşluk var diyebiliriz.
on sekiz yaşından küçükler kanunen çocuk sayılıyor. Peki on sekiz yaşından küçük olanlar şehirler arası yolculuk yapabilir mi? Veya on sekiz yaşından küçükleri sürücüler araçlarına alırlarsa suç işlemiş olurlar mı?
Karayolları Trafik Kanunu'nda bu konuda düzenleme var. Hatır için taşıma şeklinde. Ancak bununla ilgili kanunda açık bir şekilde yaş sınırlaması bulunmuyor. Ancak şoförün burada karşı taraftaki çocuğun temyiz kudreti olup olmadığını değerlendirmesi çok da mümkün değil. Aslında biraz sakıncalı bir durum diyebiliriz.
İşte o sakıncalı durum ceza hukukunda yer alıyor. Kanunda on beş yaş sınırlamasına dikkat çekiliyor.
Diğer mevzuatlarda, düzenlemelerde on beş yaşın üstündeki çocukların taşınmasına ilişkin engel bir durum yok. Ancak on beş yaşın altında olduğu zaman hatır içinde olsak taşınması mümkün değil. on beş yaşın altında mı, on beş yaşından büyük mü olduğunu otostop esnasında şoförün kontrol etmesi gerekiyor. on beş yaşın altındaysa almaması gerekiyor. Eğer alması söz konusuysa bu konuda sorumluluğu doğar.
on sekiz yaşından küçükler için şehirler arası otobüs yolculuklarında aileden muvafakatname isteniyor. Bu nedenle çocuklar Daha kolay ve daha erişilebilir olduğu için otostopu tercih ediyorlar. Otostop yaptın mı hiç?
Yaptım.
Kaç yaşındayken yaptın?
Çok yaptım, <laughs> hatırlamıyorum ki. Lisedeyken yapmıştım.
Kaç yaşlarındaydın?
on altı on yedi yaşlarında.
Yasal mı yani otostop yapmak o yaşlarda?
Değildir büyük bir ihtimalle. Reşit olmadığı için büyük bir ihtimalle başka birinin arabasına binmek yasal değildir diye tahmin ediyorum.
on sekiz yaşından küçüklere bilet kesiliyor mu, kesilmiyor mu?
Muvafakatname alıyoruz.
Muvaffakatname.
Ailesinden tabii.
on altı on yedi yaşına olmuyor değil mi?
Yok, muhakkak ailesinden muvafakatname dolduruyoruz, imzalıyorlar.
on sekiz yaşından küçük biri gelse nasıl bir işlem olur?
Muvaffakname almadan seyahat edemez.
Geldim ben öğrenciyim dedim.
Birinci derece akrabasının bilgileri lazım.